Merhabalar, Yıldız'ın Örgü Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz sevgili hanımlar. Sizlere bugün yine güzel bir model anlatımı yapacağım. Böyle şık, güzel bayan örgülerine, bebek örgülerine yakışacak süveterler, hırkalar, yazlık, mevsimlik örgülerde kullanabileceğiniz harika, muhteşem bir örgü modeli paylaşımı yapacağım sevgili hanımlar. Bakın çok güzel. Ben bunu böyle bir ön hazırlık olarak yaptım. Sizlere göstereyim. Burası örgümün arka yüzü sevgili hanımlar. Ben orta kalınlıkta bir iple beş numaralı şiş kullandım bu modelimi anlatırken. Böyle görüyorsunuzdur herhalde. Bakın çok hoş, çok güzel bir model sevgili hanımlar. Modelim iki ve katlarından oluşuyor. Birer tane de kenar ilmeği bırakmanız gerekecek. Ben herhangi bir lastik koymadan, zemin hazırlığı yapmadan modelimi kurdum. Herhangi bir toplanma falan da olmadı. Dediğim gibi kalınca bir ip kullandım. Şimdi modelimin anlatımını yapmaya başlayalım. İpim Alpa sevgili arkadaşlar. elli gramlık bir ip. Şurası renk ve parti numarası. Şöyle göstereyim. Ben hemen ipimin kağıdını çıkardım. İlmeklerimi şişime atıp modelimin yapımına geçmek istiyorum. Model anlatımımı yetecek kadar altı numara şiş kullanacağım sevgili hanımlar. Dediğim gibi şöyle iki şiş üzerine hemen ilmeklerimi atıp modelimin yapımına geçeceğim. İlmeklerimi atıp dönüyorum. Evet arkadaşlar, ben şöyle on dört ilmeğimi attım şişime. Hemen şişimin birini çıkaracağım. Şurayı şöyle bir sıkılaştıralım. Evet. Hemen modelimin yapımına geçmek istiyorum. Evet. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum sevgili hanımlar.
Şöyle iki tane ters örüyorum. Kenar ilmeğimden sonra iki tane ters ördüm. Bir tane doluyorum. Bir ilmeği örmeden alıyorum. İpi kendime doğru aldım. Bir tane ters ördüm. Kenar ilmeği, iki ters, bir doladım. Bir ilmeği örmeden aldım. Bir tane ters ördüm. Şimdi örmeden aldığım ilmeğimi şu ördüğüm ters ilmeğin üstünden şöyle sola kaydırdım. Bir tane doluyorum. Yine iki tane ters örüyorum. Şimdi şuraya kadar bir modeldi sevgili hanımlar. Şimdi ikinci modeli koyuyoruz. İki tane ters ama burada bir tane doladık. İki ters, bir doladım. Bir ilmeği örmeden aldım. İpi kendime doğru aldım. Bir tane ters. Örmediğim ilmeğimi örmüş olduğum ters ilmeğin üstünden sola aktardım. Bir doladım. İp bana doğru. İki tane ters. Bir dola. Bir tane örmeden al. Bir ilmek ters. Örmeden aldığın ilmeği ters ilmeğin üstünden sola aktar. Evet. Ve kenar ilmeğimizi de şunu şöyle biraz düzeltelim. Bol düşmüş. Kenar ilmeğimiz düzgün dursun. Evet. Bunu da bu şekilde düz örüyorum. Modelimizin birinci sırasını bu şekilde ördük. Şimdi arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpim bana doğru. Şöyle bu iki ilmeğimi, bakın bir ana ilmek bir dolamış ilmeğimi bir örüyorum. İkisini bir aldım. İpim arkada. İki tane düzüm var. Onları düz örüyorum. Gelirken dolamış olduğumuz ilmeğimiz vardı. Onu da düz örüyoruz. Burada şimdi üç tane düz ilmeğimiz oldu. İpi kendime doğru alıyorum. Bakın şu ikisini bir dolamış bir normal ilmeğimizi ikisini bir örüyoruz. İp arkada, iki tane düz ve bir de dolamış ilmeğimizi örüyoruz. Oldu üç düz. İp bana doğru. Yine şu iki ilmeği ters örüyoruz. Yani bir örüyoruz. İlmeği ilmek sayısını bire düşürüyoruz.
İp arkada, iki tane düz, kenar ilmeğimi de ters örüyorum. Örgümüzün ikinci sırası ve arka yüzü. Şimdi ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi aldım. Bir tane doluyorum. Şu iki ters ilmeğimi ters örüyorum. Bakın. Bir doladım. Bu ilmeği örmeden alıyorum. İpi kendime doğru aldım. Ters olan ilmeği ters ördüm. Örmediğim ilmeği ters ilmeğimin üstünden şöyle sola kaydırdım. Bu böyle bir örnek sevgili arkadaşlar. Bir doladım. Bakın iki ters ördüm. Bir doladım. İlmeği örmeden aldım. İp bana doğru, bir tane ters ördüm. Örmediğim ilmeğimi ters ilmeğin üstünden sola aktardım. Bir dola, iki ters, bir dola, örmeden al. Kenar ilmeği de ters ör ve şu örmüş olmadığım, örmediğimiz ilmeğimizi ters ilmeğin üstünden sola aktar. Evet, şimdi arka yüzündeyiz. Şu iki ilmeği bir örüyoruz. İki tane düzümüz var. Buradaki dolamış olduğumuz ilmeğimizi de düz örüyoruz. İp bize doğru. Yine iki ilmeği bir örüyoruz. İp ön tarafta. İki düz ve dolamış olduğumuz ilmeği de düz örüyoruz. İp bana doğru. İki ilmeği ters. İki tane düz. Doladığımız ilmeğimizi de düz örüyoruz. İpi kendime doğru aldım. Kenar ilmeğimi de ters ördüm. Modelimiz kendini göstermeye başladı. Bir kez daha göstereceğim. Kenar ilmeğimi aldım. Bir doladım. Evet.
Ters ilmeğimi ördüm, bir doladım, bir ilmeği örmeden aldım. İp bana doğru bir tersimi örüyorum. Örmediğim ilmeğimi ters ilmeğimin üstünden sola aktarıyorum. Bir dola, ters ilmekleri ters ör, bir dola, bir ilmeği örmeden al, İp bana doğru bir ters, örmediğin ilmeği üstünden aktar. Modelimiz çok kolay sevgili hanımlar. Bir dola, iki ilmeği ters ör, kenar ilmeği de ters örüyoruz. Arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi aldım. İki tane düz. Dolamış olduğumuz ilmeğimizi de düz örüyoruz arka yüzünde. İpi kendime doğru alıyorum. Şu iki ilmeği ters örüyoruz. İp arkada. İki düz. Dolamış olduğumuz ilmeğimiz de düz. İp bana doğru. İki ilmeği bir örüyoruz. İp yine arkada. Bir, iki, evet. Üç ilmeğimizi ördük. İp bana doğru ve şu iki ilmeği de yine beraber örüyoruz. Evet. Bakın sevgili hanımlar. Işık olduğu için modelimiz ipimizden dolayı mı daha parlak görünüyor. Bakın şöyle bir duruşu var. Çok güzel. Örmenizi tavsiye ederim. Ben yine şöyle büyük örgümün üstünden modelimi göstereyim. Burada daha güzel görünüyor. Orada çok kısa ve az olduğu için. Umarım anlatımım yeterli gelmiştir. Modelim çok kolay. Detaylı anlatımlarımı takip etmek istiyorsanız sevgili hanımlar, Yıldız'ın Örgü Dünyası YouTube nokta com adresini ziyaret edebilirsiniz. Lütfen abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Yorumlarınızı bekliyorum. Bildirim zilini aktif hale getirirseniz paylaşmış olduğum bütün videolarımı anında izleme şansını bulursunuz. Beğeniyorsanız eğer videolarımı lütfen beğeni butonuna basmayı unutmayın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı kalın, mutlu kalın ve hoşça kalın.